Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Samet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, P U B G Mobile Lite'a giriş yaptım. Bugün izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaş yanında çılgın var. Çılgınla bize bir gameplay yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Başlat. Hemen giriş yapalım arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yaptık. Ben de orada internet kesildi arkadaşlar. Şey yapamadım. Hemen arkadaşlar lootumuzu yapıp adamların içine doğru gidelim. Biraz kasıyor, pingim yüksek. Kusura bakmayın. Benim adam diye arıyor. Şöyle şey edelim. İçine girelim. Of, kastı. Kastı kastı. Şey yapamıyorum. Böyle gidiyor. Orada bir böyle bir sorunu yaşıyorum arkadaşlar. Çok ses çıkmadı diye biraz şeye gittim. Başka odalara gittim. İnternet biraz zor çekiyor. Şöyle. Burada bir şey yok. Aracı yok. İleride vardı araç. Onları lootlasam gitsem mi? Onları da lootlayıp gidelim. Biraz kasıyor. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor hatta. Bu oyun biraz yüksek. Hiç bilmiyorum. Ha dört. Vallahi silahım M dört. Bulduk M dördü. Kaskımız yok ama kendini koruyabiliriz buggy ile. Hemen şöyle buggy atlayıp adamların içine doğru gidelim arkadaşlar. Buggy de seni de çok seviyorum ha. O yeni yeni nefese veriyor. Yeni nefes. Bu videodan yani oyundan sonra da size bir iki taktik vereceğim. O taktikleri de deneyin arkadaşlar. O taktikler bayağı bir size işe yarayacak yani. Bedavadan B C ve set kazanabileceksiniz. Onun için size söyleyeyim. Şöyle gel kanka. Aa.
Lan benim adam ezdim lan. Neye yüksekten düşerek? Resmen ezdim lan. Oha. Kusura bakma çılgın. Kası biraz. Çocuğu nasıl ezdim ya? Ne kadar merhametsizim. O da bak beraber insin. Üzeri adamların içine doğru salalım kendimizi. Kaç kişi kaldı? Bizi sayma otuz kaldı. Ben artı yemek için oynuyorum arkadaşlar. Ben artı yemek için bir şey yapacağım. Kasmaya çalışıyorum. İnşallah gene de kasarız. Aslı ben çerçevesini çok seviyorum yani. Çerçevesi bayağı bir. Fatih'e de kasar mıyız bilmiyorum ama Aslı yine kasacağımıza inanıyorum. Şu anda elmas üçüm. Kasarız. Ben rank kasacaktım arkadaşlar. Yani sıkılmayın diye ben oynuyorum. Genelde ben rank kasarım. Çok sıkılmayın diye ben şey diyorum. Çılgın ne yapıyorsun? Girsene oyuna. Oynaya hadi. Dibimde mi taplamaz ya. Biraz daha erken atlasaydım şu anda ölmüştüm. Bana nereye verdi? Alanı uzağa verdi. İçeriz ya. Geç aracımız var da. Bombardımandan kaçmak istiyorum ben. Şunları alalım. altı x. X altı x'i ne yapayım ya? Şunu, şunu sprey için kullanırız. <clears throat> Güzel bir oyun çıkarırız arkadaşlar bence. Ben artı yemek istiyorum gerçi. Benim hiç oyun umurumda değil de. Ben artı yeme peşindeyim. Geçen bayağı bir eksi yemiştim yani. Onu almadım yani. Çok fazla eksi diye onu şey etmedim. Çekmedim videoyu, atmadım. Ama ben bayağı bayağı bir eksi yedim. O videoyu istemiyorum. En az eksi otuz kırk yedim. Onun için atmadım onu videoyu. Biz bence alana doğru... Aha. Adam arkadan sıkıyor. Bot bence. Tamam. Bayağı bir kasıyor. Pingim bayağı bir yükseldi. Bizimkiler galiba şey etti. Taktı yine.
İnşallah mesela da, çünkü pingim yüksekken mesela bak şu anda adam kendi kendine gidiyor. Ben serbestim. Ne oldu ya? Adam kendi kendine niye gidiyor? Muhabbetten hep sıkılıyorum. Gidelim arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım. Bombardımanda öldürmüşüz. Oyunu silelim. Ben bayağı bombardımanda öldüğüm oldu. Arabanın içindeyken öldüm. E, dört kişiden öldük biz arkadaşlar. Ben bir sürü video çektim. Bir dördümüz beraberdik. Dördümüz beraber öldük. Bir bombardımanda. Acil öldük. E, çok pişman oldum ben oyunda ya. Aa. Lan. Arkadaşlar. Öldük. Aa, benim adam öldürdü mü? Kaldır çabuk kaldır. Allah. Benim adam kurtulamayacak. Oo. Deli yürek. Ben loot'a bakacağım. Loot'a bakacağım, sen git. Sen git çabuk çabuk, ben loot'a bakacağım. Loot lazım bana. A V M. A V M alsam mı acaba? Ya alsam ne yapacağım ki? Kit lazım. Kit. Şşt, alo, bana kit lazım. Kit lazım, kit. Kitim yok. Allah. Üf. Ne lootmuş be. S on iki tabii ki de alacağım. Hemen S on ikiyi çakalım. S on iki favori silahım arkadaşlar. S on iki bayağı bir severim. Şöyle canımı bassak. Abi hiçbir şeyimiz yok. Şöyle işte sarı bandajları basalım. Şuradaki loot'a gideceğim şimdi. Pingim şimdi arkadaşlar. Ay. Sıkmayın ya, canım yok. Nereye sıkıyor bu ya? Bot sıkıyor galiba. Şöyle biz randomuzu fullemeye bakalım. Bize bottan. A V M aldım ama. Ne yapacağım A V M'yi?
Dur. Bir sonraki mermisini at. Ne? Hı. Çantam da bomboş. Hiçbir şeyim yok. Fakiriz. Şuradan kasıyor. Loot'a bakıp gideceğim. Arkadaşlar loot'a bakıp gideceğim. Canım yok. Öldürmese bari. Loot'a bakıp gidecektim arkadaşım. Niye kızıyorsun? Bilmeyeyim ya. Kit lazım, kit. Kit bulabilsem halledeceğim de kitim yok. Ya şimdi size güzel bir oyun çıkarır mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Yine bu video ne olur ne olmaz diye atacağım ama emin değilim yani. Biraz kötü olacak video, izledikten sonra göreceğim. Güzel mi olacak kötü mü olacak hiç bilmiyorum. Canım yok. Of. Mükemmelsin çılgın. Basıyor. Hemen canımızı basalım. Kaldı altı kişi arkadaşlar. Alan da küçücük. Birinci olur muyuz bilmiyorum ama inşallah oluruz birinci. A V M şu saatten sonra kullanmam. Hiç kullanmam. Canımızı basmaya devam edelim. Bak arkadaşım. Sıkma diyorum. Hala mal sıkıyorsunuz. Size ne diyeyim şimdi? Sıkmayın. Öldük. Aga be. Çok kastı arkadaşlar. Baya baya bir kastı. Benim adam iyi oynadı. Ben adama hiçbir şey demiyorum. Onlar galiba birinci oldu mu? Artı on üç. Benim adam baya bir şey aldı yalnız. Benim adam içinden geçti adamların. Helalsin. Kaç kill almış? altı kill. Hasarı da iyi. Ben sıfır hasar sıfır leş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Size güzel bir oyun çıkarmak istedim. Yani sever misiniz sevmez misiniz hiç bilmiyorum. Ama inşallah beğenirsiniz arkadaşlar bu videoyu. Atacağım YouTube'a ne olur ne olmaz diye. Şimdi arkadaşlar size bir iki tane taktik göstereceğim. Bu iki taktikle hem B C hem de bedavadan set, silah, paraşüt, istediğiniz şeyi kazanabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah gitmez. Ben şöyle hemen e, arkadaşa bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi, e, oyunu bitirdim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sağ tarafta bir tane drop var. Arkadaşlar şu anda ben de sahneye gelmiyor ama şimdi gelir. Arkadaşlar drop'a tıklıyorsunuz. Size herhangi bir e, şey veriyor. Kıyafet, süreli süresiz, A K M falan veriyor arkadaşlar. E, süreli ve süresiz desenler. Köşede şey var. E, teklif diye bir buton var arkadaşlar. O teklifleri izleye izleye şey edebilirsiniz. O işte B, B C ile satılan şeyleri indirebilirsiniz arkadaşlar sıfıra kadar. O birinci taktik arkadaşlar. Şimdiden gelirse gösteririm size. Şöyle arkadaşlar ikinci taktiğimizi de şöyle göstereyim. Görevlere giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada video izle ödülleri kazan diyor arkadaşlar. Video izliyorsunuz arkadaşlar, beş B C kazanabiliyorsunuz her gün. Yine böyle hesaplama yaparsak iki ayda falan şey edebiliyorsunuz. Ee, yüz seksen yani nefes alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size güzel bir taktik olsun. Ee, video bitiriyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı tekrar unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.